Tek dosya haline getirdiğim bu modu tek seferde yükleyebileceksiniz. beş saniyede hop alıp taşıyacaksın, bitti. Evimiz müthiş bir şekilde karşımızda. Bütün her şeyle herhangi bir bug falan gözükmüyor. Ve apartman stilini değiştirebiliyoruz ve dekore edebiliyorsunuz. Bu bayağı farklıymış. Ben bunu seçtim. Evi satın almamız gerekiyor. Mesela ben en pahalısını alıyorum. Ev bize ait. F logosunu görüyorsunuz, Franklin'e ait olduğunu. Evimizin garajı şöyle arka taraflardaymış. Şu an garaja aracımızı koymuş olduk. Evimize çıkabiliyoruz. Teknofan'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tuna. Bugün sizlerle birlikte ev modunun nasıl yüklendiğini, nasıl kullanıldığını, karşılaşılan hataların nasıl giderilebileceğini göstereceğim. Bu videoyu daha öncesinde yüklemiştim. Fakat bu videonun şöyle bir farkı var. Orada bazı değinmediğim, daha doğrusu benim o zaman bilmediğim hatalar vardı. Arkadaşlar birçok yorum yazmış, soru sormuş. İşte eve giriyorum oyundan atıyor veyahut eve giriyorum boşluğa düşüyorum, garaja giriyorum beni geri dışarı atıyor falan. Böyle sorunlar vardı. Ben bunların nasıl çözüldüğünü bu videoda hem onu göstereceğim, hem de tek dosya haline getirdiğim bu modu tek seferde yükleyebileceksiniz. beş saniyede hop alıp taşıyacaksın, bitti. Şimdiden iyi seyirler.
Baby, but you know I never will.
Gençler, her zaman yaptığım gibi önce modun kullanımını göstereceğim. Şimdi modu nasıl kullanacağız? Herhangi bir böyle sağ sol tuşlara basmamıza gerek yok. Modu kurduğumuz zaman otomatik olarak zaten aktif olacak. E S C tuşuna basıyoruz ve haritamız karşımızda. Buradaki bütün evleri görebiliyorsunuz. Ben şurada üç tane yeri satın aldım deneme amaçlı. Biz de şimdi gidelim. Şuradan rastgele bir ev satın alalım bakalım. Tamam, şuraya gidelim ve bu evi satın alalım. Bak bir de parmak gösteriyor. Hayırdır ya? Gençler, bu aracı beğendiyseniz eğer bir önceki videoda bu aracın yükleme ve kısa inceleme videosu var. Yardımcı olacaktır. Hem yüklersiniz hem de aracın özelliklerine bir göz attık, bayağı bir hızını falan. Hoşunuza giderse ona da bir bakabilirsiniz. Ayrıca Discord sunucumuz var. Ben bunu açıklamaya ekleyeceğim link olarak. Oradan katılabilirsiniz. Discord sunucumuzun amacı nedir? Beraber sosyalleşmek, bir arada olup oradan bir arkadaşları bulup üç dört kişi toplanıp sesli bir şekilde birbirinizle iletişim halinde online oynayabilirsiniz. Sadece G T A beş için değil, burası bir oyun platformu, sosyalleşme platformu olduğu için bizim için diğer birçok oyunda oynuyorsanız istediğiniz bir yere geçip rahat rahat konuşabilirsiniz. Belki diğer arkadaşlar olacaktır, bu modu yapmıştın tekrar niye yapıyorsun? Ben modu revize etmek istedim. Karşılaşılan hataları nasıl çözebileceğimize bakmak için hem de modu tek dosya haline getirdim. Rahat bir şekilde beş saniye gibi bir süreç içerisinde kolaylıkla yükleyebilin diye böyle bir şey yapmaya karar verdim. Evimizin bulunduğu konuma geldik. Daha doğrusu şu an bizim evimiz değil, birazdan bizim evimiz olacak. Evi satın almamız gerekiyor. Para eklemeyi unutmayın, yoksa alamazsınız. Şöyle geldim.
E tuşuna basıyoruz. Mesela ben en pahalısını alıyorum. Ev bize ait. F logosunu görüyorsunuz, Franklin'e ait olduğunu. Şu an apartmanda bir dairemiz var. Aynı zamanda garajımız var. Hemen şu aracı bir garaja sokalım. Garajdan atacak mı ona bir bakalım ve çözümünü falan size göstereceğim hemen. Evimizin garajı şöyle arka taraflardaymış. Hoppala, geldik. E tuşuna basıp şuraya F logosu olan yere tıklıyoruz. Bakalım sıkıntı yaşayacağız mı? Evet, gördüğünüz gibi bizi dışarı attı. Böyle durumda ne yapacaksınız? İlk yapmanız gereken şey garaja tekrar girmek. Garaja tekrar girdiğimiz zaman oyundan atmadığını göreceksiniz. Çünkü ilk girdiğiniz zaman online maps dediğimiz bir olay var. Online maps nedir? Yani online'da olan haritalar aslında offline'da kullanılmadığı için oyun bunu yüklemiyor. Story modda olduğumuz için buna gerek duymuyor. Bizim bunu yüklememiz gerekiyor. Biz böyle moda girdiğimiz zaman ilk seferde yüklemeye başlıyor ama garaja geldiğimiz zaman yükleme işlemi bitmediği için bizi geri atıyor. Ve bundan sonra mesela geri çıksak girsek bizi hiçbir şekilde atmayacak. Çünkü artık online haritalarımız etkin durumda. Hemen deneyelim. Geldik. Pat, atmadı. Şimdi bir de evimize çıkalım. Bazı arkadaşlar eve gidince evden düşüyorum, işte ev boşlukta falan kalıyor demişti. Burada öyle bir sıkıntımız var mı? Burada öyle bir sıkıntımız yok. Evimiz müthiş bir şekilde karşımızda. Bütün her şeyiyle herhangi bir bug falan gözükmüyor. Tamam, buraya kadar bir sıkıntımız yok. Ben şu an modu rahatlıkla kullanabiliyorum. Bu dediğimi yaptınız ve oyununuz hala boşluğa düşüyor veyahut garaja giremiyorsunuz falan, böyle sıkıntılar yaşadınız varsayıyorum. O zaman online haritaları manuel bir şekilde bizim aktif etmemiz gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Menü üzerinden yapacağız. Menü üzerine direkt online haritaları aktif etme modu yok aslında. Yani öyle bir özellik direkt koyulmamış. Dolaylı yoldan yapacağız. Menü modunda arşivin içine ekledim. Yani arşivin içinde menü modu da var gençler. F sekiz tuşuna basıyoruz. Buradan Teleport Options'a giriyoruz. Yat kısmına gelip buradan herhangi bir yata şöyle Enter'a basıyoruz. Burada zaten muhtemelen bir bekletecektir sizi hiç yüklenmediği için. Veya şuradan başka yerlere de gidebilirsiniz. Mesela bunlar hep online haritalarda bulunan yerler. Bu şekilde online haritalarda etkinleştirmiş oluyoruz. Eğer böyle dediğim gibi bir sıkıntı yaşarsanız online haritaları bu şekilde aktifleştirebiliyorsunuz. Ve şu an modumuz şahane bir şekilde çalışıyor. Aracımız garajda, gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntısı yok. Bir başka ev almayı deneyelim. Bir de onda sıkıntı yaşayacak mıyız? Ben birkaç tane deneme yaptım ama bir de burada deneme yapalım. Bakalım başka sıkıntılarımız var mı? Zaten açtığınız zaman online haritaları yüklüyor. Yani genelde böyle bir düşme sıkıntısı yaşamıyorsunuz. Ama yaşayan arkadaşlar varsa da işte dediğim gibi online haritaları açması gerekiyor. Menü da bu şekilde açılıyor. Başka modlarla da açılabiliyor tabii ki ama ben şimdi onu yükleyip de sizi iyice kafanızı karıştırmak istemedim. Zaten menü çoğu kişide olduğu için, kullandığı için ekstra bir moda ihtiyaç duymanıza gerek yok açıkçası. Şöyle geldik bakalım. Şuradaki en pahalı ev. Online'da en pahalı ev burası. Bir satın alalım bakalım bu arkadaşı. Şöyle içeri falan da girebiliyoruz. Ben şöyle gelip evi satın alıyorum. E tuşuna bastım.
En pahalı odasını satın aldım. Şimdi bir eve girmeyi deneyelim. Bakalım sıkıntımız var mıymış? Buraya tıkladık ve herhangi bir sıkıntı yok. Şu an evimiz müthiş bir şekilde aşağı falan düşmeden geliyor. Ve apartman stilini değiştirebiliyoruz. Mesela buraya geldik, apartman stiline geldik. Şuradan istediğimiz bir şeyi seçip kırmızı oldu burada biraz daha. Bu yeşilliymiş, sharp diyor. Bu biraz daha sade, düz, beyaz bir renk. Yani bunları tamamen istediğiniz şekilde dekore edebiliyorsunuz. Bu bayağı farklıymış. Ben bunu seçtim. Ardından garaja girebiliyoruz. Şu an garajımızda arabamız yok maalesef. Bir tane araç vardı. O da dışarıda idi. En son herhalde uçurmuşlar o aracı. Araçla şöyle garajın kapısına gelip E tuşuna basıyoruz. F logolu yere giriyoruz. Ve sıkıntısız bir şekilde şu an garaja aracımızı koymuş olduk. Evimize çıkabiliyoruz. İşlem bu kadar. Yine sorun yaşarsanız yazabilirsiniz. Bir şekilde halletmeye çalışırız. Gençler umarım modu beğenmişsinizdir. Bence keyifli bir mod. Yani offline modda olması bence gerekiyordu zaten. Sadece online'a özgü olmaması gerekiyordu. Ama bir şekilde biz de yapmış olduk. Şimdi bunun kurulumuna geçeceğim. Kurulumu muhtemelen beş saniye falan sürer. Hadi bakalım. Geldik aracın yüklenmesine. Videonun açıklamasında vereceğim Mediafire linkinden indirdiğiniz zaman karşınıza gelecek olan arşiv bu. Bunu ne yapacaksınız? İçini açıyorsunuz. İçinde bir sürü dosya var. Bunların hiçbirine siz takılmayın. Bunların hepsini kontrol A, kontrol C diyorsunuz. Kopyalıyorsunuz. Ardından oyunumuzun kurulu olduğu yere gidiyoruz. Oyunumuz nerede kurulu? Steam'den oynayan arkadaşlar için oyunu bulup G T A beşi özellikler diyor. Yerel dosyalar diyor. Yerel dosyalara göz at dediği zaman oyunun kurulu olduğu yer direkt karşınıza gelecek. Normal Social Club'dan olan arkadaşlar için ise masa üstündeki simgeden dosya konumunu aç diyoruz. Buradaki bütün dosyaları bunun içine atıyoruz. Veyahut kopyalamıştık, yapıştırıyoruz. Ben de aynı şeyler olduğu için şu an değiştirdim dedi. Tamam, siz de demeyecektir muhtemelen. Ya da önceden menü falan varsa onlar da değiştirmiş oluyor. Bir sıkıntı yok. Modun yüklenmesi bu kadar basitti gençler. Discord kanalımızdan demin bahsettim ama siz de isterseniz Discord kanalımıza katılabilirsiniz. Gördüğünüz gibi birçok arkadaş burada çevrim içi şekilde arkadaşlarınızla veya burada tanıştığınız insanlarla, arkadaşlarla online oynayabilirsiniz. Şuradaki kanalların herhangi birine gelerek istediğiniz şekilde birbirinizle iletişim halinde güzel oyunlar oynayabilirsiniz. Yani buradaki tek amacımız birbirinizle iletişim kurmanız, yani birbirinizle tanışmanız, takipçilerin birbirlerini tanımalarını bilmeleri gerçekten hoşuma gider. Aynı zamanda birbirinizle vakit geçirmek keyifli olacağını düşünüyorum. Canlı yayın hakkında soru soran arkadaşlar var. Onlara da şöyle kısaca cevap vereyim. Her cumartesi canlı yayın yapmaya çalışacağım ve her canlı yayında Bir tane veya iki tane orijinal G T A beş hesabı vermeye çalışacağım elimden geldiğince tabii ki. Canlı yayınlarımız boş geçmeyecek. Oyun falan da oynuyoruz. Online oynuyoruz. Canlı yayına katılan arkadaşlarla beraber giriyoruz oyuna. Güzel keyifli vakitler geçiriyoruz. Canlı yayın olduğu zaman topluluk kısmından, Discord'dan, aynı zamanda Instagram adresimizden, onu da aşağıda bulabilirsiniz. Oradan duyuru yapıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir gençler. Biraz fazla konuştum ama canınız sıkılmamıştır umarım. Sorularınız olursa, yapamadığınız yer olursa aşağı yazabilirsiniz. Modu yapabildiyseniz, hoşunuza gittiyse aşağı bir yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.